Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Gerçekten güzel bir model. İnşallah sizler de beğenirsiniz. 4 tane rengim var. Bir tane yeşil altın başak 434 numara. Yabalı marka 1524 numara. Yabalı 1600 numara. Yabalı 742 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Tığ battımı 2 zincir çekerek yaptım. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. 1, 2 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. Şöyle yakından göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak ikisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3, bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. 7 tığ battısı ilerliyorum bu şekilde. 4 oldu. Tekrar 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 5, 6 ve 7. Bakın 7 tığ battısı ilerledik. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye kapatıyorum. Bir zincir, modelimin tekrar düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geri döndüm. 1, 2, 3. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan giriyorum, trabzanın tepesine kapadım. Burada kalan kısmına 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve dibindeki yuvaya dördüncü sık iğne.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir modelimi çevirdim. Tepe noktasında 4 zincirle bir tane pıtırcık yapmıştık. Buraya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincirin altından girdim, kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar zincire kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine kapadım. 3 tane minik pıtırcık oluşturduk buraya. Burada kalan kısmına sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi tekrar dibindeki yuvaya. Bakın yaprağımız bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapadım. Tekrar 3 zincir çektim, dibindeki yuvaya kapadım. Buraya çiçek yapacağım kısmı hazırlamış oldum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 4 zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapadım ve 3 tane sık iğne. 1, 2 ve 3. Dördüncü dibindeki yuvaya. Bu yaprağımızın aynısını buraya da yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir modelimi çevirdim. Tepe noktasından batarak sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir modelimi çevirdim. Hemen zincire kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 dibine kapadım. Tekrar 5 zincir dibine kapatıyorum. 3 oldu. Ve buraya sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. dibindeki yuvaya, buraya bir tane fazladan sık iğne yapıyorum. Bu tarafta geri dönüp bir sık iğne ile yuvaya batmıştık. Buraya da son olarak bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Şimdi diğer tarafta kaç tığ battısı varsa 1, 2, 3, 4, 5 tığ battısı var. Burada da 5 tığ battısı ilerliyoruz. Evet, şu an 4 oldu ve 5. 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. Üzerine 5 zincir çektim. Trabzan tepesini kapadım. 2 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Ben 2 tane çiçeğimin arasına 3 tane bu şekilde çimen yapacağım. Tabii ki sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Şimdi hemen çiçek kısmına geçiyorum. Çiçeğim iki renkli bir çiçek olacak. Öncelikle sarı renkle orta kısmını yapacağız. Zincirimi oluşturdum. Bakın burada ortada yuvamızı hazırlamıştık. İpimi sabitliyorum. Birazcık kenara aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir defa tığımı ipimi alıyorum. 3 defa da çıkıyorum. 5 tane trabzan yapıyorum buraya bu şekilde. 4 oldu ve 5. 1, 2, 3 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. 5 tane trabzan yaptıktan sonra burada bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Çiçeğimin orta kısmı bu şekilde oluyor. Hemen mavi ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Şimdi bakın orta kısma girdim. Kenar kısmından buraya bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şu şekilde ölçerek yapacağım. Evet, 15 tane yeterli. Bakın tekrar ortaya batarak diğer taraftan Sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincire bir sık iğne yaptım. Bakın etrafını çevreliyor. Şu şekilde. 1, 2, 2 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Tekrar bir defa ipimi aldım. Önce bir ilmek, sonra 2, sonra 2. Buraya 4 tane trabzan yapıyoruz bu şekilde. 3 defa da çıkıyorum. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tekrar dibine kapadım. 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 4 tane trabzan yapıyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 3 oldu. 4, 1, 2 zincir, tekrar dibine kapadım. 2 zincir. Aynı şekilde 4 tane trabzan. 1, 2, 3, 4. 1, 2 zincir, tekrar dibine kapatıyorum. 3 tane yaprağımız oluştu. Bir tane daha yaprak yapacağım. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2 zincir çektim ve dibine kapattım. Bakın 4 tane yaprağımızı oluşturduk. Burada bir tane de zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben hemen diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve değişik de bir model oldu. Şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Bu orta kısmında 3 tane çimen bıraktım ben ama bu sayıyı 5 tane yaparsanız bence daha güzel olacak. Bu kısımlar birazcık çok açık kaldı bence. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.